Zararı karşılayacak.
Dönüşüm için yıkım kararı alındı, ekipler çalışmaya başladı. Ancak apartmandan dökülen parçalar bu sefer yan taraftaki yapı için risk oluşturdu. İstanbul Güngören'deki binada yaşayanlar savrulan parçalar nedeniyle mağdur oldu.
Güngören'de kentsel dönüşüm kapsamındaki 6 katlı binanın yıkım çalışmaları sırasında yanında bulunan 3 katlı binanın yatak odası ve balkon kısmında hasar meydana geldi.
Birden balkonumuzda gürültü koptu. Ben zannettim deprem oldu. Balkona gittiğimizde o molozların balkona döküldüğünü gördük. Haliyle korktuk.
Zarar oluşan bina 55 yıl önce inşa edilmiş.
Belediye bizi bir günlüğüne otele yerleştirdi. Otelden döndüğümüzde sabah buranın akıbetini öğrenmek için geldiğimizde yatak odasının burasının da yıkılmış olduğunu gördük.
Yıkımı gerçekleştiren firmanın yetkilisi zararı karşılayacaklarını söylüyor.
Bu vatandaşları biz zaten 3 gün öncesinden asıyoruz zaten uyarı şeyimizi. Bu vatandaş yıkım bitmek üzereyken ışıklarını yaktı. Israrla çıkmamız dememize rağmen çıkmıyor. Biz bu adamın zararını gidermekle yükümlüyüz. Ama adam bize kapısını açıp temizliğimizi yaptırmıyor. Gerekenler yapılacak.
Evcil hayvan sahiplerine tanınan ek sürede artık